Selamlar, bir Alman masalıyla birlikteyiz bugün. Masalımızın ismi Sihirbaz ve Genç Kız. Bir zamanlar çok becerikli bir sihirbaz varmış. İnsanları toplar, onlara türlü türlü numaralarla çok eğlenceli gösteriler yaparmış. Halk heyecandan ağzı açık izler, numaraların nasıl yapıldığını kimse bir türlü anlayamazmış. Şapkasından tavşan çıkarır, ceketinin kolundan güvercinler uçurur, çocukların kulaklarından altın paralar dökermiş. Ama bütün bu numaraları içinde en ilginci horoz numarasıymış. Gösterinin sonlarına doğru sahneye bir horoz çıkar ve gagasının ucuyla büyük bir sopa taşırmış. Yine bir gün gösterinin sonlarına doğru sıra horoz numarasına gelmiş. Horoz gagasının ucunda kocaman bir sopayla sahneye çıkmış ve yürümeye başlamış. İnsanlar şaşkınlıktan ayağa kalkarak alkışlıyorlarmış. Ama o gün seyirciler arasında bir genç kız varmış. Bu kız o sabah kırda dört yapraklı yonca bulmuş. Dört yapraklı yonca bulanı şanslı yapar. Aynı zamanda çok akıllı ve bilge de kılarmış. İşte genç kız horozun aslında kocaman bir sopa değil, sadece bir saman çöpü taşıdığını hemen fark etmiş. Ayağa kalkarak bağırmaya başlamış. Bu sihirbaz sizi kandırıyor, gözlerinizi boyuyor. Horoz sopa değil, saman çöpü taşıyor. Dikkat ederseniz göreceksiniz. Gerçekten de dikkatli baktığında herkes horozun gagasında taşıdığı şeyin sopa değil, ince bir saman çöpü olduğunu fark etmiş. Sihirbazı ıslıklamışlar. Aslında bir hilekar değil, büyük bir sanatçı olan sihirbazı sahneye fırlattıkları domateslerle protesto etmişler. Sihirbaz sahneden kaçmak zorunda kalmış. Ama sihirbaz bu olayı hiç unutmamış. Kızdan intikam almaya ant içmiş. Uzun yıllar beklemiş. Nihayet günün birinde genç kızın evleneceğini duymuş. Genç kız o gün düğün alayıyla birlikte evlenmeye gidiyormuş. Düğün alayının önünde birdenbire bir dere çıkmış. Ama derenin üstünde ne bir köprü ne de başka bir geçit varmış.
Genç kız derenin suyu nasıl olsa azdır diye düşünmüş. Eteklerini yukarı çekerek suya girmiş. Su gerçekten de fazla derin değilmiş. Ama ilerledikçe derinleştiğinden gelin eteklerini daha yukarı çekiyormuş. Genç kız suyun ortasına geldiğinde birden kıyıdan sihirbazın sesi yükselmiş. Sen dünyanın en akıllı kızı sanırdın kendini. Aklın şimdi nerede? Su diye girdiğin derenin aslında bir yonca tarlası olduğunu görmüyor musun? Gerçekten ortada ne taşan bir dere ne de su varmış. Kız birden kendini çiçekli bir yonca tarlasında buluvermiş. Bütün düğün alayı gülüp kızla alay ederken genç kız çareyi kaçmakta bulmuş. Çünkü kimsenin kendisiyle alay etmesine tahammül edemezmiş. Sakın unutmayın, başkalarını gülünç duruma düşürenler bir gün kendileri de gülünç duruma düşebilirler.